Herkese merhabalar. Alev ben, Healy World e, Türkiye Satış Müdürü. Evet, üç Nisan itibariyle yepyeni bir döneme adım attık biliyorsunuz. Yeni e, edition'larımız, yeni sürümlerimiz var hayatımızda. Onların yeni fiyat e, politikaları e, devreye girdi. Yeni bir fiyat listemiz var elimizde. Tabii ki e, ona bağlı olarak da yeni puanlarımız var. Bunlarla beraber de e, özellikle üyelerimiz için e, tabii ki sadece kazanç planından kazandığınız e, bonuslar, primler e, değil. E, sizler için her ay devam edecek olan, süre gelecek olan ve değişmeyecek olan e, bir promosyon e, gündeme geldi. E, şu an ekranda gördüğünüz sınırsız bolluk promosyonumuz e, hem yeni katılan üyelerimiz için hem mevcut üyelerimiz için geçerli olacak. Yeni katılanlar için kayıt artı iki dönem devam edecek. Yani kayıt olduğunuz ayı sıfır gibi sayın, ardından iki ay daha ekleyin. Böyle periyotlarla kazanabilecekler. Bazı hediyeleri birazdan anlatacağım. Ve diğer mevcut üyelerimiz için de iki takvim ayı mevcut olacak. Nisan'da başlıyor. Bu demek oluyor ki Nisan-Mayıs ilk dönemimiz. Ve bu dönemler içerisinde yönlendirdiğiniz her üç nitelikli cihaz puanı için bir yükseltme kazanacaksınız. Tabii bu nitelikli cihaz puanlarından da bahsedeceğiz biraz birazdan ama burada önemli olan şey yeni üyelere ya da yeni müşterilere yönlendirmiş olmanız bu ürünleri ve ardından yükseltmelerle ödüllendirileceksiniz. Yükseltmelerde eğer ki Pro cihazınız varsa elinizde ya da eski Professional diyelim varsa elinizde artık yükseltilemeyecek anlamına gelir. Bu durumda da e, ücretsiz bir Healy Discover sürümüne sahip olacaksınız. E, müşteri hizmetlerimizle görüşerek onlar da size tanımlayacaklar. E, böyle güzel bir promosyon, e, duyan herkesin çok sevdiği, çok sevindiği bir promosyon. E, birazdan eylem planlarını anlatacağım bunlar için ama önce e, ufacık bir bilgi daha vereyim. E, çünkü onlardan e, bahsetmeyeceğiz çok fazla. Nitelikli cihaz puanı derken normal edition'lar, yani Healy'nin Discover'ı, Evolve'u, Pro'su ve MagHealy'nin Discover'ı, Evolve'u ve Pro'su birer puan olarak sayılıyor. Bundle'lar, yani paketlerimizde iki cihazlı olan paketlerimizde ikişer puan olarak sayılıyor. Yani bir bundle sattıysanız eğer o zaman iki nitelikli puanınız olmuş olacak. Şimdi bakalım bakalım eylem planları neler anlatıyor bize. Şimdi ekranda gördüğünüz e, senaryoyu yeni bir üye olarak düşünüyoruz. Bir kişi e, Healy Pro cihazı alarak sisteme girdi e, ve kayıt artı iki döneminde üç kişiyi yönlendirdi. E, böyle bir durumda zaten otomatik olarak Senior Team Manager e, ünvanına yükseliyor ve e, toplamda iki bin iki yüz otuz euroya kadar nakit ödül kazanabiliyor. Bu nakit ödüller tabii kazanç planı ödüllerimiz. Bir de üzerine bu üç kişiye yönlendirdiği ürün için üç puan aldığı için Bir de ücretsiz yükseltme kazanıyor. Yani eğer ki elinde Pro'su varsa, ki bu senaryoda Pro var, o zaman ne oluyor? Yükseltme yerine Healy Discover cihazını sıfırdan kazanmış oluyor. Şimdi bu sayfadaki örnekte de üç kişiyi yönlendiren mevcut bir üyeden bahsediyoruz. E, ama her üç sırası da aynı şeyi tekrarlıyor. Yani o da kendine üç kişiyi kaydediyor. Yine Pro cihazdan yola çıkarak bunları tabii ki örnek olarak veriyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi sizlerin senaryoları çok farklı olabilir. E, kayıt ettiğiniz ürünlerle ilgili puanların ne olduğuna bağlı olarak kazançlar değişecektir. Yüksek ya da daha düşük olabilir. Bilginiz olsun. E, ama burada bir referans göstermek açısından mesela bu e, senaryoya baktığımızda dört bin beş yüz elli bir euroya kadar nakit puan, nakit bonus kazanabiliyorsunuz. Bunlar kazanç planı bonusları. Bir de üzerine tabii ki direkt olarak siz üç kişiyi yönlendirdiğiniz için bir ücretsiz yükseltme kazanıyorsunuz. Elinizde Pro olduğunu varsayarsak yine Discover cihazını sıfırdan hediye olarak kazanmış oluyorsunuz. Ama geçmişte elinizde mesela e, eski sürümlerden mesela Resonance Plus vardı. Onu Pro'ya yükseltebiliyorsunuz. Ya da Resonance vardı. Onu direkt olarak Pro'ya yükseltebiliyorsunuz. Mesela bu e, ekrandaki senaryoda da bir bundle üzerinden yola çıkıyoruz. Basic bundle'ımız var biliyorsunuz. En düşük bundle'ımız bu. İçerisinde Healy Evolve var, Discover Edition'lı bir MagHealy var ve de Healy'nin coil'i de dahil oluyor bu pakete. Böyle bir paketi üç kişiye yönlendiren mevcut bir üyeden bahsedelim. E, paketler iki puan biliyorsunuz. Dolayısıyla üç kişiye böyle bir senaryo yönlendirdiği zaman toplamda altı puanı oluyor elinde. altı puanla da iki adet ücretsiz yükseltme kazanabiliyor. E, bu durumda elinde diyelim ki yine örnek verelim, eskiden kalma bir rezonansı var. Rezonansı Pro'ya yükseltti. Artık elindeki Pro var ve başka bir cihazı yoksa eğer, o zaman ek olarak bir de Healy Discover e, cihaz kazanmış olacak. Tabii ki bu durumda bir Team Manager Paydez'le bitirecek. Daha önceki Paydez'lerinin ne olduğunu bilmiyoruz bu senaryoda ama bu ay Team Manager'la bitirecek ve de bin üç yüz seksen altı euroya kadar da kazanç planından nakit bonus kazanabilecek. Yine ekranda gördüğünüz bir başka örnekte burada da Elevate Bundle'la gidelim. Yine bir paket, yine iki puan kazandıran paketlerden bir tanesi. Ee, burada da yine mevcut bir üyeden bahsediyoruz. üç kişiye Elevate Bundle'ı öneriyor ee, ve bu satışlar karşılığında altı puan kazanabiliyor. Ee, B iki B yani bu üye promosyonumuzdan altı puan kazanabiliyor ve iki ücretsiz yükseltme kazanabiliyor bu senaryoyla. Elinde artık hangi cihazlar varsa onlarla ilgili işleme geçiyor. Ee, yükseltilebilir bir cihazı yoksa Healy Discover kazanıyor ve bu senaryoyla Paydesk title'ını Senior Team Manager olarak bitiriyor. Aynı zamanda da e, kazanç planı bonuslarına bakarsak üç bin dört yüz altmış sekiz euroya kadar da nakit e, bonus kazanabiliyor.
Evet, yani hani tabii ki bütün üye promosyonunun tamamını detaylı bir şekilde burada anlatmadık. Burada eylem planlarını anlattık ama YouTube e, ekranımızda herkese açık bir şekilde B iki B promosyonumuzun e, şu anda seslendirilmiş böyle animasyonlu bir videosu var. Onu ben seslendirmedim. E, o animasyonlu videoyu mutlaka izleyin. Detaylarını göreceksiniz. Çok kolay, anlaması çok kolay bir üye promosyonu ve güzel tarafı şu, aydan aya değişmeyecek. Yani herkes kendi e, süresini bilecek. İşte ne zaman kayıt yaptım kendimi, kayıt artı ikim nedir? Ardından zaten yeni bir üye ise mesela kayıt artı iki dönemi bittiyse ardından tıpkı her mevcut üye gibi iki aylık periyotlarına tekrar başlayacak. Dolayısıyla anlaması, anlaşılması çok kolay bir promosyon. Ee, umuyorum hepiniz için e, çok keyifli, kazançlı, e, bol bol yükseltmeler kazandığınız e, bir promosyon olur. Nisan ayı için hepinize bol bol başarılar diliyorum.